Arkadaşlar dün az çok grid sisteminden bahsettim. Ders başlamadan önce hazır biraz daha önce bulunmuş kod üzerinden anlatacağım grid areas özelliğini. Ben daha az çok bahsettim. En çok beğendiğim özelliğinden bahsedeceğim bugün. Ben 2'ye 2 arkadaşlar. Hani ben burada bir önceki dersimde birçok şeyi anlattım. Burada yani bilmediğiniz şey yok arkadaşlar. Burada bir wrapper, header, main, sidebar ve foot var. Şimdi biz burada arkadaşlar bir grid diyorum. İşte templates ve areas. Burada bölge belirleyeceğim arkadaşlar. Dikkat edin. İki nokta yaptıktan sonra ben aşağı geliyorum. Burada arkadaşlar ben şöyle yapıyorum. Burada bir matris çizeceğim. Yani hiç bilmiyorsanız bir dama veya kare düşünebilirsiniz. Atıyorum ben buraya işte ben buraya A diyorum. Buraya B diyorum. Aşağı indim. Dikkat edin. Ne virgül var ne noktalı virgül var. Ben buraya işte C diyorum. Buraya da D diyorum. Ve buraya atıyorum. Ben buraya da X de buraya da Y diyorum arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bu harfler tamamen bana kalmış arkadaşlar. Yani tamamen benim uydurmam. Anlatabildim mi arkadaşlar? Buraya dikkat ettiğiniz zaman bakın 3 tane satır bu harflere bakarsak arkadaşlar neydi? 2 tane sütun. Yani ben diyorum ki arkadaşlar ben bakın birinci satır birinci sütüne ne dedim? A bölgesi. Burada birinci satırın ikinci sütünü yani birinci row ikinci kolum ne olur? B bölgesi olur. Bu şekilde ben bölgeler belirledim. Atıyorum bir tane daha buraya da bir boşluk atmak istiyorum. Ben burası da boş olur. Bakın atıyorum burası. Burada da arkadaşlar bu boşluğu da ben burada neydi? C'yi burada boşluk atıyorum. Ve geliyorum atıyorum burası da boşluk olsun. Yani ben bu boşluğa arkadaşlar hiçbir div gelmeyecek. Anlatabildim mi? Burada dikkat edersin ben atıyorum şu anda böyle bir şey çizdim. Bu arkadaşlar böyle. Yani size bağlı tamamen nasıl bir dizayn oluşturmak istiyorsanız bunu matris şeklinde düşününüz arkadaşlar. Bu harfleri dama şeklinde düşünün. Ben bu şekilde. Şimdi çok basit bu olması açısından, anlamanız açısından ben dersi arkadaşlar çok basit bir şekilde yapıyorum. Ben buraya işte AA diyorum. Buraya arkadaşlar B, buraya C dedim. Buraya da işte X dedim. Buraya da Y dedim.
Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar bazen ben 2A da verebilirim. Yani ben bir bölge burada dikkat ederseniz arkadaşlar header işte bir üstte bir main var. Ben ikisini bir bölgeye aktardığım zaman tüm alanı içine alır. Şimdi bir header arkadaşlar için atıyorum biz grid area diyelim. Hangi bölgede olsun? Atıyorum şu anda işte area ne olsun? A bölgesinde olsun. Bakın dikkat ederseniz arkadaşlar ne oldu? A bölgesine gitti. Bu A'da 2 oldu. A atıyorum bu K bölgesi olsun. Bakın dikkat ederseniz arkadaşlar ne olur? Benim header'im buradaki arkadaşlar A bölgesine gitti. Benim header'im istersen K bölgesine gitsin. Bakın ne oldu? Benim header'im arkadaşlar K bölgesine gitti. Burada bakın burada K. Ben iki tane A da yapabilirim. Yani ne olsun? İkisinin uzunluğu arkadaşlar. Burada iki tane uzunluk verebilirim. Çok güzel. Ben atıyorum benim arkadaşlar. Benim bakın sidebar. Onun için bir yazalım. Aside diyorum. Şimdi grid area diyorum. Bakın grid area diyorum arkadaşlar. Ben nereye gelmesini istiyorum? Burada aşağı yukarı B mi C mi bölgesi. Atıyorum ben diyorum B bölgesine sen gel bakalım. Ya da atıyorum arkadaşlar ne olsun? C bölgesine gelsin. Sidebar yanlış mı yazdık? İşte sidebar. Buraya istersen dikkat edelim arkadaşlar. Side 1 11 bu şekilde ben atıyorum işte ne olsun ya da X bölgesine gitsin. Bakın ne oldu arkadaşlar? X bölgesine gitti. Yok diyorum Y bölgesine gitsin. Bak ne oldu arkadaşlar? Benim Y bölgesine gitti. Buradaki ana şemaya göre. Arkadaşlar siz burada bir şema çiziyorsunuz. Artık hangi bölgeye gitmesini istiyor. Bu arada kediler kavga mı ediyor? Bizim evin kapısı arkadaşlar bahçeye sıfır. Bazen yavru kediler falan geliyor eve. Kapıyı açıyorum, yemek veriyorum. Onlar da bu saatlerde herhalde kavga ediyor. O ayrı mesele. Burada benim şemam bu şekilde arkadaşlar. Dikkat ettiniz mi? Mesela ben sidebar'ı neydi? Bu main'in yerine almak istiyorum. O zaman ne? Bu B bölgesine gelecek. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ben atıyorum burada ne, tamamen artık B bölgesine diyorum. Bu ne oldu? Bu B bölgesine geldi. Bakın ne oldu arkadaşlar? Bu B bölgesine geldi. Değil mi? Bu B, ben footer'ı da mesela ne yapmak istiyorum? Bu main yerinde kalsın. Değil mi? Bu footer'da biraz büyütelim. Neydi? Footer hangi bölgede olacak? Footer'ımızda grid area diyorum arkadaşlar. Dikkat edin şemamıza bakalım. Gelelim şemamıza. Burada X bölü Y bölgesinde ben bunu ikisini de arkadaşlar X yapıyorum. Ben o zaman bunu X yaptığım zaman ne olacak? Tüm alanı kaplayacak.
Bakın ne kadar güzel oldu arkadaşlar. Benim istediğim, yani bu şekilde çok güzel şeyler de yapabilirsiniz. Çok yaratıcı şeyler yapabilirsiniz. Ve ben diyorum arkadaşlar, mesela atıyorum burada bir boş olsun. Yani bu atıyorum bir burada da bir boşluk olsun. Burada da arkadaşlar bir boşluk olduğunu söylüyorum. Burada pardon bir boşluk olduğunu söylüyorum. Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Neydi? Hepsinde bir, yani burada bir boşluk oldu. Burada main'e vermedik. Mesela main'e de şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Hatta main buraya gelsin. Buraya ne diyelim isterse V gibi diyelim. Tamamen bize kalmış bu harflendirme. Anlatabildim arkadaşlar. Yani ben burada main diyorum. Atıyorum ben grid area diyorum. Pardon, grid area diyorum. Hangi bölgeye gelsin? Web bölgesine gelsin. Bakın ne oldu? Benim main neydi? Web bölgesine geldi. Bakın ne oldu? Benim web bölgesine geldi. Atıyorum arkadaşlar. Burada footer değil de footer 1. Burada da biraz boşluk olsun. Ne oldu arkadaşlar? Bakın buraya boşluk koyduk. Yok diyorum ya. Hani burası boşluk olsun da ben diyorum bu X buraya gelsin. Anlatabildim mi arkadaşlar? Tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Yani burada yani biraz çalışırsanız arkadaşlar, yani kendi isminizi divlerle elementlere bile yazabilirsiniz. Ben burada yani özellikle ben bu özelliği gerçekten arkadaşlar çok beğendim. Burada yani ben burada biraz ölçüsüz yaptım arkadaşlar. Burada 3'e 3 template column row yaptım ama burada da 2'ye 2 düzeni verdim. Orası arkadaşlar zaten konumuzun dışında ilerisinde. Burada önemli olan bu özelliği anlamak. Siz zaten arkadaşlar biraz kavrarsanız artık mesela bunu şey yaptırabilirsiniz. Mesela ben buraya 200 piksel dedim. Yani bu tamamen size bağlı arkadaşlar. Satı kolonlar için mesela buraya da ben ne dedim? İşte mesela bir fr dedim. Artık ne olacak? O da ölçülü hale gelecekler. Dikkat ederseniz arkadaşlar, istersen ben mesela header'in bakın komple yapmak istersem ne yapabilirim? Bu boşluğu silerim. Ne oldu? Bakın arkadaşlar, ben bu boşluğu da sildim. Ben diyorum ki mesela ben main'i bu yukarı alsam, main'i yukarı almak için ne yapalım? Burada boşluk var. Ben o zaman buraya V yazarım. Değil mi arkadaşlar? Bu şimdi çok uzun oldu. Ben yok diyorum. Bir boşluk yapıyorum. Bakın ne oldu? Artık burası boşaldı. Ben main'i mesela buraya, bu main'i ben buraya almak istersem, yani bu V'yi arkadaşlar buraya bir boşluk bırakırım. Değil mi? Buraya boşluk bırakırım. Buraya V yazarım.
Bakın ne oldu? Main oraya geldi. Çünkü ben main için grid area V demiştim. Anlatabildim mi arkadaşlar? İşte bu kadar güzel bir özellik, gerçekten harikalar yaratabilirsiniz. Ve yani burada arkadaşlar bakın ben burada 3'e 3 yaptım. Burada da 3'e 3 yaptım. Artık siz bunu arkadaşlar kaç tane satır yapacaksınız? Burada da o kadar satır oluşturursunuz. Burada kaç tane işte sütun oluşturacaksınız? Bakın burada da o kadar sütun oluşturursunuz. Artık yani harflendirme size göre. Ben A dedim, B dedim, C, siz Ahmet dersiniz, ekmek dersiniz, su dersiniz. Atıyorum aklınıza ne geliyorsa böyle. Yani ben atıyorum, ben footer'ı dedim, ha bir bakayım. Bir imlelik yapayım. Ben bu footer diyorum burada olsa mesela daha güzel olur. Ben bakıyorum mesela benim footer'ım nerede burada? Yani bu dizayna göre X'tir. Ben buraya almak için benim buraya X buraya almam lazım. O zaman ben buraya X geliyorum. Ben buraya da bir boşluk atıyorum. Bakın ne oldu? Benim footer'ım oraya geldi. Nokta attığım yer boşluk geldi. Ben diyorum ha bu main aslında buraya gelse, bakın aslında benim buraya main gelse nasıl güzel olur. O zaman ya şimdi bakıyorum işte bu V, o zaman ben buraya arkadaşlar bu V'yi buraya alsam, işte buraya da C alsam aslında oraya gelir diyor. Bakın arkadaşlar istediğim gibi yapabilirim. Yani aklıma ne geliyorsa onu yapabilirim. Tamamen benim hayal gücüme kalmış. İşte bu ders burada bitsin arkadaşlar. Gerçekten çok özellik, güzel bir harika bir özellik. Tek yapmamız gereken grid template area. Burada dikkat ediniz, noktalı virgül ve burada arkadaşlar sonda noktalı virgül. Burada arkadaşlar hani bu bakın satırları yazarken arada ne virgül var ne nokta, bir de tek sonunda var. İşte boş bırakmak istediğiniz yere ne yapabilirsiniz? Nokta koyuyorsunuz. Artık harflendirmeler tamamen size göre. Ben burada 3x3 yaptım. Yok siz 2x6 işte artık kaç tane satır kaç tane sütun olacak siz karar verin. Ondan sonra artık hangi elementim nerede oldu? Ben burada header yazdım arkadaşlar. Orada hani bu siz class da atayabilirsiniz. Bu ders bu kadar arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir özellik. Yani sizler de ilk defa görüyorsanız gerçekten bu özellik hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Yani bir deneme yapın. Gerçi siz de hayran kalın. Ben çok hayran kaldığım bir durum. Yani CSS'e neden daha önce böyle bir durum akıl etmemişler. Gerçekten insan bunu yani bunu gerçekten bunu söylüyor. Yani bununla arkadaşlar oturup isminizi yazarsınız divlerle. Gerçekten oturup divlerle çiçek bile çizebilirsiniz bu özellikle. Neyse arkadaşlar çok konuştuk. Artık siz deneyip yorum yaparsınız. Kendinize iyi bakınız.